Düzce'nin kültürel bir değeri olan Düzce Gürcü Kültür Derneği'nin geleneksel Gürcü Mutfağı Günleri etkinlikleri bu kez de 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla düzenlendi. Dernek binasında düzenlenen etkinlikte dernek yöneticileri ve Düzce'deki basın temsilcileri bir araya geldi. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Düzce basınına yönelik düzenlenen etkinlikte gazetecilere Gürcü mutfağının eşsiz lezzetleri ikram edildi. Etkinlikte konuşan dernek başkanı Aydın Kubilay, Düzce'de görev yapan tüm basın mensuplarının 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlayarak sözlerine başladı. Konuşmasında vefat eden Düzceli basın mensuplarını da unutmayan Kubilay şunları söyledi.
Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu vesileyle aramızdan ayrılan bazı basın mensubu büyüklerimiz var. Onları da yad etmek istiyorum bu etkinlik vesilesiyle. Çok kıymetli Bedrettin Maradit, Mehmet Gıdıman, Ali Beşel, Alaaddin Sevinç, Ruhiye Üner, Cihat Tutkun gibi aramızdan ayrılan gazeteci, basın mensubu arkadaşları da rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Sizlere de bizleri habere götüren, haberi kaynağından alıp tüm kamuoyuna ulaştıran, bizleri de tüm etkinliklerimizde kamuoyuyla tanıştıran etkinliklerimizi siz çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımın çok değerli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyor. Hoş geldiniz diyorum.
Etkinlik, yemek ikramı ve dernek üyelerinin Gürcü müziği gösterisinin ardından sona erdi.